Tatlı güzel.
Tadı güzel. Ben zaten ta- hayır, tatlıyı Atla.
Hele sıkıyorsa kötü değil zaten. O kadar vallahi panter gibi bekliyorum.
Tatlıyı zaten ben kendim severim. Her zaman da söylemiştim.
Hadi kötü deyin, panter gibi bekliyorum. Tatlın harika.
Gerçekten
Evet.
Kartal
Teşekkür ederim.
tatlısı güzel olmuş.
Mükemmel olmuş canım.
Evet.
Yavrum harika.
Evet.
Çok mutlu oldum gerçekten
Tatlısı güzel.
Zuhal Hanım.
beğenmenize.
Evet.
Bir saniye, Saadet Hanım'a küçük lafım var. Hiç kusura bakma. Diğer söylediklerinde haklı olabilirsin.
Evet.
Ben de katıldım katılmadım ama bu tatlı basit. Çikolatayı koymuş, o ganajı yapmak, üzerine çikolata, o muhallebisini tutturmak.
Evet.
Altında o meyveler, her şeyle mükemmel. Bu hafta yediğim en iyi tatlıydı.
Evet.
Afiyet olsun.
Güzel tatlısı.
Öyle söyleyeyim sana. Şimdiye kadar. Evet Gül Hanım.
Güzel.
Evet, tatlısı güzel. Eline sağlık.
Gerçekten.
Afiyet olsun.
Tam bir yaz tatlı. Bir de mevsime uygun bir tatlı.
Hafif, evet hafif mevsim tatlısı.
Afiyet.
Evet.
Arkadaşımız ne kadar baklava, şöbiyet istese de bu yaz tatlısı.
Baklavamı da bir türlü bir türlü baklavamı çəkəmədin.
Emek var. Baklavada emek de var ama.
Necə olarsa, nasıl yatasan?
Baklavada da emek var.
Alasını yapın.
Nasıl uyuyacaqsan?
Evet, tatlılarımızı da yedik.
Emek var.
Eline sağlık.
Yedim.
Evet.
Afiyet olsun tekrardan.
O zaman açık oylamadayız. Buyurun efendim.
Evet.
Kayınvalidemin tepkilerinden dolayı çok üzüldüm bugün. Hak etmediğim e, çok yorumları aldım açıkçası. Lezzet bakımından ben düşünmüyorum o kadar kötü olduğunu. Yani bence güzel lezzet. Eksiklerim olabilir ama lezzet açısından yorum yapmaları bence yanlış değil, doğru değil. Hiçbir şey beğenmediler. Tatlı da bile Güler Hanım onu bile bir bahane buldu. Ama tabii e, bu yorumlara karşılık herhalde çok düşük verecekler, dört beş.
Hanımlar, malumunuz olduğu üzere yarın büyük final on beş bin T L'yi teslim edeceğiz. Kimin gelinine gidecek bilmiyoruz. Ama bugün de Betül yarıştı. Şimdi ona puan veriyoruz. Buyursunlar, alın elinize tahtalarınızı ve onun için düşündüğünüz puanları yazınız. Bugün dördüncü günümüz. Buyurun yazabilirsiniz. İlk üç gün kullandığınız puanları kullanamazsınız. Menüsünde eksik olmadığı için üçün altında puan veremezsiniz. Nasıl bekliyorsun puanları Betül? Sen çok bir şey duyamadın gerçi ama.
Gel.
Ya ufak tefek tabii ki eksiklerim oldu, tuzlu buldukları oldu. Ama hani ben adaletten yanayım. Çünkü her gelin uğraşıyor, herkesin bir emeği var.
Evet.
Adalet herkes için geçerli olması gerekiyor.
Maalesef gelinlerin,
Evet canım.
Çok emek isteyen, e, gerçekten yemek zahmetli yetiştirmesi, saatle yarışıyoruz.
kaynanaların yaptığı şey gelinlerin başında kalıyor.
O yüzden hak eden kazansın inşallah.
Evet. Bakalım.
Ya
Evet.
İnşallah.
kısmet nasip her şey.
Neval Hanım'ın puanıyla başlayacağız bugün açık oylamaya. Buyurun Neval Hanım, açın ve yüksek sesle söyleyin lütfen puanınızı.
Puanım dört.
Ne yaptınız?
Kapatın, kapatın.
Ne yaptınız Neval Hanım? Dört puanlık mıydı masamız? Ses herhalde kısasa kısas yapıyorsunuz.
İçimden içi alakası yok.
Yok. İçimden geliyor değil.
Tatlıyı ben çok seviyorum.
Asla.
Yedim, hepsinin tadına da baktım. Dört.
Bakalım Saadet Hanım'dan kaç puan gelecek? Siz de söyleyin Saadet Hanım puanınızı.
Benim puanım üç.
Aa!
dörd puan verəcəkdim. Dördüncü dörd puan əlimdə olmadığı için üç puanı kullandım. Heç bir şeyini də bəyənmədim.
Kapatın kapat.
Damaq dadıma da uyğun deyildi.
Vicdanen rahat mısınız?
Öyle rahatım var ya, bir bilsən, yemin ederim.
Gerçekten. Bu gece rahat uyuyacak mısınız?
Dün uyumadım, bugün uyuyacağım ama.
Bu kızcağız, bu kızcağız bu kadar uğraştı ve siz uyuyacaksınız.
Söz. Hı. Əllərinə sağlıq kızım.
Ellerine sağlık, ellerin dert görmesin.
Ama yani çok güzel kalbine kırdınız, eline
Hak etmedim.
Yox, öyle.
sağlık desen ne olur ki?
Bizimki də dün evə qədər vallahi kalbi kırıldı. Ağlaya ağlaya getdi.
Yo, ben size lütfen, ben size kaç verdim?
Sən bizim menuyla sizin menü bir değildi.
Üç mü verdim ben? Lütfen ben size üç mü verdim?
Ben e, a, a, kusura baxma kızım, ağız dadıma uygun değildi. O şey, dörd kullanacaktım əslində.
He.
Dörd əlimdə olmadığı üçün sənə üç kullanabildim.
Çünkü,
Beş verseydiniz.
Beş, yox, beşə layiq masa değildi.
çünkü değil miydi?
Aa!
Evet, çox basit menüləri idi.
Aa, lütfen.
Aa!
Bir dənə tatlın gözəldi.
Sizi tenzih ediyorum hanımefendi, kusura bakmayın ama sizin damağınızı bir bak, baktırın isterseniz.
Tamam.
Damak tadını bir e, gidin güzel bir hastaneye bir baktırın.
Hmm. Tamam. Tamam, öyle yapacağım.
Damak zevkiniz e, hiçbir şekilde yok.
Buradan çıxan kimi həmən gedəcəm də.
Bence de gidin.
Hiçbir
Evet.
Yox, ben beş.
şekilde bu masanın puanları değil.
Değil.
Yani size beş vermişti dün. Tamam hani o beş verdi beş vermek zorunda değilsiniz ama beşlik masa değildi diyorsun.
Şimdi
Şaştım kaldım.
ya değildi. Bu çox basitdi.
Niye eti güzel pişmiş dedin, tatlısını beğendin.
Ben bax, bax, əti gözəl pişmiş, amma duzu da yoxdur dedim, bəyənmədim.
Neye verdin üç puanı? Neye verdin bu üç puanı?
Üç puanı bax. Bir kere e, gəlin bizi karşılamadı, bu bir. Yəni sonuçta. İki masa tam tamına hazır değildi. Onların heç birini puan saymadıq zaten. Üçdən niyə başladım? Biraz tatlını şey yaptım yani.
O kadar.
O kadar.
Ha masa şey kapıda karşılamadığı için puan mı kesiliyor?
Kəsmədim, yox. Yəni ki zaten dörd dörtlük değildi gəlin.
Ama onu diyorsunuz.
Gəlin dörd dörtlük bir şey değildi yəni, değildi.
Değildi. Hmm. Peki, teşekkür ediyoruz.
Kimse dört dörtlük diyeceğim.
Siz
Herkesin
Yəni,
kendi
Kestiniz ama benim
hataları olur.
yəni tabii tabii.
yani
gelinimden.
Tabii canım tabii.
yani
Bakalım Güler Hanım kaç puan vermiş? Buyurun Güler Hanım, sizin de görelim puanınızı bakalım.
Puanım beş.
Ay kapatın kapatın.
O da tatlına, etine, yani çorban, salatan tuzluydu, püren tuzluydu. Yani o dört ya beş.
tamam, sıkıntı yok.
Diyecek bir şey bulamıyorum.
Evet. Afiyet olsun.
Sence kayınvalidenin verdiği puanların etkisi var mı senin puanlarına?
Bence var, kesinlikle var yani.
Şu an içinden geçiriyor musun kayınvalidem ne yaptın diye?
Bugüne yansıdı. Yani e,
Düşünüyor musun yani ne oldu da böyle oldu?
aslında o gün bir talihsizlik yaşamış.
Hmm.
Gelip anlattı, üzüldüğünü de beyan etti. Yani ben benim de eksik bulmadım. Ha, e, bazı şeylerim tuzlu olabilir, tadında şey olabilir.
Tabii canım olabilir, olabilir. Herkesin olduğu bir şeydir.
Ama hiçbir şekilde eksik çıkarmadığım için bunları hak ettiğimi düşünmüyorum.
Gelin hanım kayınvaliden kendisi beşlik, sekizlik masa değildi. Çıkardı oraya sekiz verdi. Beşlik masa değildi. Çıkarttı oraya beş verdi. Yani kendi ektiğini biçti.
Teşekkür ederiz.
Bakalım son puan gelecek Gül Hanım'dan.
Buyurun Gül Hanım.
Benim geline puanım yedi. Rostayı çok beğendim. Yaşına göre çok güzel pişirmiş.
Kapatabilirsiniz.
Yeni gelin galiba.
Yo.
Altı yıllık mı?
Altı yıllık.
Ha,
Evet.
Altı yıllık gelin ya.
kimin gelini daha yeniydi?
Benim.
Öyle mi?
Bir aylık. Altı yıllık gelin ya.
Ha ya bak ben bugün siz yarışıyorsunuz zannediyorum. Ee, eline sağlık yavrum.
Ne?
Tatlın da çok güzel.
Güler Hanım mı yarışıyor zannediyor?
Öyle inan ki öyle
Gelini
E burada Güler Hanım mı oturuyor?
zannet. Hayır hayır gelirken.
şimdi şurada Ayten Hanım oturuyor. Gelini Betül burada getiriyor, götürüyor, getiriyor, götürüyor.
Ay lütfen ya insana şey muamelesi yapmayın.
Muamele yapmıyorum.
Sabah sabah hanım almaya gittiğimiz zaman ben zannettim.
Ha anladım, bir karıştırmış.
He.
Tamam tamam. Ay siz de Neval Hanım.
Yani.
Ay ne bileyim ayol, deminden beri git gel git gel.
Neval Hanım da konuşmak için konuşmak istiyor lütfen.
Gül Hanım karşıda.
Ee, kayınvalidelerin damak tatları güzel değilmiş.
Yok. Zuhal Hanım burada da bir şey söyleyeyim Allah aşkına, yoksa çatlarım.
Ben ona inanıyorum. Niye çatlıyorsun?
Kayınvalidelerin
<laughs>
Çatlamayın buyurun.
damak tadı değil. Senin oynadığın, oynadığının karşılığını aldı.
Canım benim. Yok yok.
Peki yarın büyük final için Güler
Tamam.
Tamam.
Hanım'ın gelini yarışacak. Büyük finalde görüşeceğiz.
Hiç sıkıntı yok.
Eline emeğine sağlık. Şimdi ben sana puan vereceğim.
Görüşeceğiz. Evet.
Afiyet olsun. İyi akşamlar hanımlar.
İyi akşamlar.
Evet sevgili Betül, inan şu sofradan çok üzülerek kalktım. Çünkü puanlarım bu olmamalıydı ama maalesef birazcık sanırım kayınvalidenin puanlarının etkisi oldu. Ama benim sana puanım eline emeğine sağlık diyorum. yedi. Yarın büyük finalde görüşmek üzere. İyi akşamlar.